Çocuğun hırsızlık yapması savunma dilekçesi örneği. Yargıtay, Ceza Dairesi Başkanlığı'na sunulmak üzere. X Çocuk Mahkemesi Hakimliğine. Dosya numara. Temyiz isteminde bulunan sanıklar. iki nokta. M Ü D A F I. Avukat Saim İ N C E K A Ş Adana, Seyhan. T. Konusu. Yerel mahkeme, çocuk mahkemesi tarafından verilmiş olan, sayılı, tarihli kararın mahkumiyet yönünden temyiz incelemesi sonucu bozulması talebimizden ibarettir. Açıklama. Sanıklar hakkında yerel mahkeme tarafından bina içinde muhafaza altına alınmış olan eşya hakkında hırsızlık, suç eşyasının satın alınması veya kabul edilmesinden bahisle T C K M D yüz kırk bir bölü bir ve T C K M D yüz kırk iki bölü bir B gereğince cezalandırılmışlardır. Bu karar hukuka ve hakkaniyete aykırıdır. Sanıklardan, olay zamanı sadece birkaç pantolonu askıdan alıp, boyunu ölçmek için belinden tuttuğunu, bunun dışında bu mağazadan hırsızlık yapmadığını beyan etmiştir. Dosyada, bu suçu işlediğine dair somut bir kanıt da bulunmamaktadır. Buna göre sanık hakkında suçu işlediğine dair her türlü şüpheden uzak kesin ve inandırıcı delil bulunmadığından şüpheden sanık yararlanır ilkesi uyarınca hakkında beraat kararı verilmesi gerekirken yerel mahkeme tarafından mahkumiyet kararı verilmiş olması hakkaniyete ve hukuka aykırıdır. Sanık, üzerine atılı suçu kabul etmemekle birlikte sanık hakkında T C K M D yüz kırk beşinci maddesinin uygulanması gerekirken bu maddenin uygulanmasına takdiren yer olmadığına karar verilmesi hakkaniyete ve hukuka aykırıdır. Yine sanık, hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına yer olmadığına dair karar hakkaniyete ve hukuka aykırıdır. Nitekim Çocuk Koruma Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesi gereğince ve suça sürüklenen çocuğun topluma kazandırılması bakımından hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasına karar verilmesi gerekirken yerel mahkemenin bu durumu göz ardı etmesi hakkaniyete ve hukuka aykırıdır. Diğer sanık, şikayetçinin işyerinin önünde bulunan montu aldığını, daha sonra da montu, a sattığını beyan etmiş ise de ikrar tek başına delil değildir ve diğer somut kanıtlarla desteklenmesi gerekir. Sanığın hakime verdiği cevap, gerçeği öğrenme konusunda hakim için bir delil teşkil edebilir ise de, yan, somut kanıtlarla doğrulanmayan, oluşa ve maddi gerçeğe uygun düşmeyen, fenni kanıtlarla çelişen soyut ikrara dayanılarak mahkumiyet hükmü tesisi ceza hukukunun maddi gerçeğe ulaşma ilkesine aykırılık teşkil eder. Dosyada, I N bu suçu işlediğine dair başkaca somut bir delil bulunmamaktadır. Sanık, hakkında T C K M D yüz kırk beş uygulanması gerekirken lehe hüküm uygulanmamıştır. Suç konusu malın günümüz koşullarına göre değeri oldukça düşük olmasına rağmen bu madde sanık hakkında uygulanmamıştır. Ayrıca sanık, montu sattığını kabul etmiştir. Ancak sanığın ekonomik durumunun kötü olması sebebiyle maddi ihtiyacını karşılamak için montu satmıştır. Bu sebeple T C K M D yüz kırk yedinin sanığa uygulanması gerekirken takdiren yer olmadığına karar verilmiştir. Tüm bu hususlar hakkaniyete ve hukuka aykırı olup bozma sebebi gerektirir. Sanıklardan, hakkında yerel mahkeme tarafından kurulan beraat hükmüne katılmakla birlikte diğer sanıklar ve hakkında kurulan mahkumiyet hükmü hakkaniyete ve hukuka aykırı olup bozma sebebi gerektirir.
Netice ve talep. Yukarıda kısaca arz ve izaha çalıştığımız ve Sayın Yüksek Mahkemenizin de resen tespit buyuracağı sebeplerle, yerel mahkeme kararının temyiz incelemesi sonunda bozulmasını saygı ile talep ederim. Temyiz eden sanıklar müdafi. Avukat. Çocuğun hırsızlık yapması savunma dilekçesi örneği. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.